Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlere şöyle elimde gördüğünüz gibi bu elmalı tokanın yapılışını anlatmaya çalışacağım. Bakın çok güzel oldu. Çok cici bir toka oldu. Şöyle bakın. Evet hanımlar, bu toka için gerekli malzemelerimiz şöyle tuhafiyeden toka aldım. altı milimlik tokalar aldım hanımlar. Bakın altı santimlik tokalar aldım. İki tane aldım hanımlar. Ben böyle takım olsun istedim. Siz isterseniz tek de alabilirsiniz. Bunun için gerekli malzemeler şöyle, ben evdeki lif iplerimden kullanacağım. Kırmızı, beyaz, şöyle bir de yeşil ipim vardı. E, sapı için de şöyle kahverengi ip kullanacağım hanımlar. Bir de iğne lazım çekirdeklerini şöyle bakın işlememiz için. Tığım iki numara hanımlar. Şöyle göstereyim. Tığım iki nokta yirmi milim. Bir de şey kullanacağım hanımlar. Başka bir tığ kullanacağım. Tokanın kenarlarını örerken şuralarda biraz yıpranma oluyor hanımlar. Ee, hani bu tığımızı sonra başka bir şey yapamıyoruz. Böyle ip örerken ipleri çekiştiriyor. Onun için şöyle bir tane tığınızı böyle toka yapacaksanız eğer bu toka için kullanmalısınız hanımlar. Şöyle bakın, ördükçe buraya sürtündükçe şu kenarlarda bir yıpranma oluyor. Onun için ben bu tığı hep böyle toka yaparken kullanıyorum hanımlar. Şimdi gerekli malzemelerimizi söyledikten sonra şöyle ee, işimize elma ile başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hemen şöyle beyaz ipimi alıyorum. Siz istediğiniz iple yapabilirsiniz hanımlar. Koton iple yapabilirsiniz. Amigurumi örülen iplerle yapabilirsiniz. Ben evdeki iplerimi değerlendirmek istedim. Şöyle hemen şunu da alayım. Şuradan hemen bir tane şöyle sihirli halka yapıyorum hanımlar. Şöyle de yapabiliriz. Şu şekil yaptım. Parmağımı taktım. İçinden aldım. Hemen burada bir, iki, üç zincir çektim. Üzerine ipimi aldım ve halkanın içerisine ikili trabzan yapacağım hanımlar. Evet, şöyle. Zincirde sayıyorum, iki oldu. Devam ediyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane ikili trabzan yaptım hanımlar.
on iki tane ikili trabzan yaptıktan sonra şu ipimizi şöyle çekerek sıkıştırıyoruz. Arayı kapatıyoruz. Şimdilik birazcık sıkıştırdım. Sonra tamamen sıkıştıracağım. Bakın. Hemen ne yapıyorum? Şu ilk çektiğim zincirin tepesinden tığımı geçiriyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle bağladım. Şu şekil. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Üzerine ipimi aldım. Aynı yere tekrardan tığımı takıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. üç zincirimde sayıyorum. iki tane trabzan yapmış oldum. Yani e, her tepeye iki tane ikili trabzan yapacağız. on iki olan ilmeğimizi yirmi dörde çıkaracağız. Şöyle devam ediyoruz. Bakın ilmek tepesine geldim. İkili trabzanımı yaptım. Üzerine ip aldım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Üzerine ip aldım. Bir sonrakine geçtim. İkili trabzan yaptım. Üzerine ip aldım. Aynı noktaya tekrar ikili trabzan yaptım. Bu şekilde şöyle hepsini gelelim. yirmi dört tane ilmek e, elde edelim. Evet hanımlar, bakın sonda bir tane ilmeğim kaldı. Hemen o ilmeğe de geldim. Buraya da bir, aynı yere batıyorum, iki. İki tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi hanımlar burada e, beyaz iş iple, pardon, bir tane yaptım. Bir tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere şöyle aşağıya doğru iniş yaptım. Şöyle kaydırmayla bağladım ve burada beyaz ipimi koparıyorum hanımlar. Beyaz ipimizle işimiz bitti. Şöyle arkaya doğru alacağım. Bakın şurada bir hafif aralık kaldı, bir ilmek. Şimdi hemen kırmızı ipimizi alıyoruz. Şöyle kırmızı ipimi aldım. Bakın hanımlar, şu aradaki boşluktan tığımı geçiriyorum. İpimi aldım ve sabitledim. Burada hanımlar hemen bir, iki, üç zincirimi çektim. İlk ilmeğin tepesinden tığımı geçiriyorum. Şöyle tığımı geçirdim, kaydırmayla bağladım. Şöyle. Hemen yandakine geçiriyorum tığımı, bir sık iğne. Bir sonrakine geçtim. İkinci sık iğneyi yaptım. Bir sonraki üçüncüye geldim. Bakın sık iğnemi yaptım. Aynı yere tekrar bir tane daha sık iğne yapıyorum. Yani burada iki tane yapmış oldum. Devam ediyorum sık iğnelerime. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sık iğne yaptım. sekizinciye yine çift batacağız. Bakın sekizinciyi yaptım. Aynı yere tekrar bir tane daha batıyorum. Çift yaptım. Şimdi tekrar yine sekiz tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın yedi tane yaptım. Evet, sekizinci şu sekizde yaptım. sekizinciye tekrar bir tane daha sık iğne yapıyorum. Burada hemen yine bir, iki, şu tepeye noktaya da batıyorum. üç. Burada bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar şuraya iniş yapıyorum. Şöyle kaydırmayla bağladım. Bir zincir çektim. Burada kırmızı ipimi kesiyorum. Şöyle. Şimdi burada hanımlar şöyle ipime bir miktar kahverengi ip taktım. Kahverengi ip taktım. Şöyle hemen burada elmamızın çekirdeğini yapacağız hanımlar. Şöyle şuradan herhangi bir yerden şuradan hemen iğnemi geçirdim. Şöyle çok bakın şöyle bir tane trabzan atlayıp şu ikinci trabzana aşağıya doğru tekrar takıyorum. Şöyle şöyle bir tane yaptım çekirdeğimi. Hemen karşısına gelecek şekilde şöyle bakın işaret alın. Karşısına gelecek şekilde şuraya iğnemi geçirdim. Tekrar yukarıya doğru şöyle yine karşısına gelecek şekilde şuradan aşağıya doğru geçirdim iğnemi. Şöyle çekirdeğimi yapmış oldum hanımlar. Burada arkada ipimizi sabitleyelim. Şöyle şuradan bir tane ilmekten geçiriyorum. İçinden geçirdim ve sabitledim. Ve burada yine tekrardan şöyle ipimi kesiyorum. Bakın elmamızın çekirdeklerini de yapmış olduk. Şöyle şu ipleri toparlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın iplerimi de toparladım. Şimdi elmamızın yapraklarını yapacağız. Şöyle yeşil ipimi alıyorum. Şöyle hemen bir tane sıkılama zinciri attıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim hanımlar. Siz isterseniz yaprağınızın büyük olmasını istiyorsanız daha da fazla çekebilirsiniz. dokuz zincir çektim. Hemen şöyle bir sekizinci zincire şöyle sık iğnemi yaptım. Üzerine bir ip aldım. Hemen buraya bir tane çakma trabzan yaptım. Üzerine ip aldım. Bir sonrakine geçiş yaptım. İkili trabzan yaptım. bir. Buraya dört tane ikili trabzan yapacağız yan yana. iki. Bir sonrakine geçiş yapıyorum. üç. Bir sonrakine geçiş yapıyorum. dört. Bakın yan yana dört tane trabzan yaptık. Hemen buraya bir tane çakma trabzan yaptım.
Hemen yanına sık iğne. Yaprağımın biri oluştu. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir çektim ve yine aynı buraya yaptığımız işlemi yapıyoruz. Hemen buradan bir tane sık iğne yapıyorum. Üzerine ip aldım. Bir tane çakma trabzan yapıyorum. Üzerine ip aldım. İkili trabzan yapıyorum. Üzerine ip aldım ve trabzanlara devam ediyorum. Bu ikinci trabzanımız. Bir sonrakine geçtim. Üçüncü trabzanımız. Bir sonrakine geçiş yaptım. Dördüncü trabzanı yaptım. Üzerine ip aldım ve burada bir tane çakma trabzan yapıyorum. Son ilmeğime de sık iğnemi yaptım. Bakın şöyle bir yaprak yapmış olduk. Burada hemen bir tane zincirimi çekiyorum ve yeşil ipimi kesiyorum. Şöyle yaprağımızı da yaptık. Evet, şimdi hanımlar elmamızın sapını yapacağız. Şöyle göstereyim. Bakın yapraklarımızı da yaptık. Bu da elmamızın sap kısmı. Şimdi elmamız için hemen kahverengi ipimi alıyorum. Şöyle kahverengi ipimi aldım. Elmamızı da aldım. Şu tam orta bölüm var ya, bakın. Şu orta bölümden tığımı karşı yöne doğru geçirdim. Yapraklarımı da aldım. Bakın yapraklarımı aldım. Yaprağın da tam şu orta bölümünden tığımı geçireceğim. Şöyle geçirdim. Bakın ipimi aldım. Ön tarafa şöyle aldım. Ve tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle altı tane zincir çektim. Hemen şu ilk zincirden bakın şöyle aldım, kaydırma işlemi yaptım. Bir sonrakine ilk geçtim. Aldım, kaydırma işlemi yaptım. Bir sonraki zincire geçiş yaptım. Şöyle kaydırma işlemi yaptım. Bir sonrakine geçiş yaptım. Yani aşağıya doğru altı tane olan zincirimizin hepsini kaydırma işlemi yapıyoruz. Bakın sona geldim. Burada tekrardan aynı yerden giriş yapıyorum. Hem arkadaki yaprağım daha sağlam olsun diye. Şöyle buradan giriş yaptım. Yine şöyle bakın. Arkadaki yaprağın içinden de çıkardım tığımı. Aldım. Pardon, tekrar yapıyorum hanımlar. Şöyle aldım ve sıkıladım. Şöyle sık iğne ile kapattım. Burada bir tane zincir çekiyorum. Yine burada ipimi kesiyorum. Evet. Şöyle elmamız tamamlanmış oldu. Hanımlar, şu şekil elmamızı yapmış olduk. Yine ben şu ipliklerimi toparlayıp geleyim. Zaman kaybı olmasın hanımlar.
Evet hanımlar, şöyle bakın elmamızın sapı da yaptık, yaprakları da yaptık. Elmamızı tamamlamış olduk. Şimdi tokamızın kenarlarını öreceğiz. Hemen şöyle yeşil ipimi alıyorum. Şöyle bir tane sıkılama zinciriyle tutturuyorum. Diğer tığıma geçtim hanımlar. Bakın hani burada böyle alırken tığım yıpranıyor dedim ya. Şöyle bakın. Açma kapama tarafı aşağı doğru bakıyor. Biz şu arka taraftan olacak şekilde şuradan giriş yapıyoruz. Şöyle tığımı aldım. Bir tane sık iğne tutturdum. Tekrar alıyorum. Bir sık iğne daha yaptım. iki. Şöyle iki sık iğne yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle karşı yöne geçiş yapıyorum. Bakın karşı yöne geçiş yaptım ve sık iğne ile tutturdum. İpimi alıyorum, sık iğne yapıyorum. İpimi aldım, sık iğne yaptım. Tığı aradan takıyorum, ipi alıyorum, sık iğne yapıyorum. Bu şekil hanımlar e, tokamızın etrafını sık iğne öreceğiz. Sayı yok hanımlar. E, toka tamamen dolana kadar, yani alttaki demir gözükmesin. Şu şekil alıyoruz ve sık iğnelerimizi yapıyoruz. Evet bakın bu şekil şöyle devam edelim. Şu başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet hanımlar bakın başlangıç noktama kadar ördüm geldim. Şurada dört zincir çekmiştik ya bakın. Şu başlangıç noktama tığımı şöyle geçiriyorum. Kaydırmayla bağladım. Şuradaki çektiğim zincirin içerisinde de yine sık iğne ile doluyorum. Evet. Şöyle burayı da sık iğne ile doldum. Hemen şuradaki ilk ilmeğin tepesine geçiş yaptım. Şöyle kaydırmayla bağladım. Bağladıktan sonra hanımlar şöyle kapatayım, daha rahat örerim. Bir zincir çektim. Hemen yanındaki ilmeğe geçiş yaptım. Şöyle kaydırmayla ördüm. Bir zincir çektim. Bir sonraki ilmeğe geçiş yaptım. Kaydırmayla içinden geçirdim. Bir zincir çektim. Bir sonraki ilmeğe geçiş yaptım. Şöyle kaydırmayla ördüm. Bakın şöyle kenarları çok güzel oluyor hanımlar. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiş yaptım. Şöyle kaydırmayla ördüm. Bir zincir, bir sonraki ilmeğe geçiş yaptım. Sırayla her bir ilmeğe bir tane şöyle bir zincirle kaydırma işlemi yaparak tokamızın etrafını öreceğiz hanımlar. Şu şekil. Böyle bu şekil dolanıp şöyle başlangıç noktamıza kadar gelelim hanımlar.
Evet hanımlar, bakın sona kadar geldim. Buradan son, buradan başlangıç. Hemen buradan şöyle tığımı geçiriyorum. Şöyle kaydırmayla bağladım. Bir zincir çektim. Burada yine ipimi kesiyorum. Evet, şöyle açalım tokamızı da. Bakın tokamız bitti. Şimdi hanımlar elmamızı şöyle şuraya ben sıcak silikonla e, yapıştırdım. Siz isterseniz yapıştırın, isterseniz dikin. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Bakın bir de şunu göstereyim hanımlar. Elmam bu tokada bu tarafa bakıyor. Bunda da şu tarafa şöyle bakacak şekilde, yani biri bu tarafa biri o tarafa takım olsun diye böyle takarken biri o tarafa biri bu tarafa bakacak şekilde ister dikin ister yapıştırın, tercih size kalmış. Bakın hanımlar, gerçekten çok güzel, harika bir toka oldu. Bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız hanımlar. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz bütün bildirimlerimden haberdar olmuş olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.